Evet sevgili arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin bugün hem örgün eğitim öğrencilerini hem de açık lise öğrencilerini yakından ilgilendiren çok önemli iki açıklama yaptı. Birincisi, açık lise sınavlarının artık yüz yüze olacağını kesinleştirdi. Bundan sonra online sınav dönemini kapattıklarını söyledi. İkincisi ise on bir on ikiden, daha doğrusu örgün eğitimden açık liseye geçişleri artık zorlaştıracaklarını söyledi. Özellikle on ikinci sınıf öğrencilerinin son sınıfta açık liseye geçişlerinin çok fazla kolay olduğunu ve bunun talebinin çok fazla olduğunu tespit ettiklerini, bu yıldan itibaren açık liseye geçişleri zorlaştıracaklarını söyledi. Tabii bununla ilgili detay vermedi. Önümüzdeki günlerde bir kılavuzla bunu detaylandıracaklarını söyledi. Bizim kılavuzdan beklentimiz şu: Açık Lise iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemi Eylül ayının ilk haftasında başlar. Yeni kayıt ve kayıt yenilemelerle başlar. Burada açık liseye ilk kayıt ve kayıt yenileme kılavuzu yayınlanır. Muhtemelen bu kılavuzda örgün eğitimden açık liseye geçecek öğrencilerin önünü bir şekilde kapatmaya çalışacak bakanlık. Çünkü daha önceki yıllarda kılavuzda örgün eğitimden açık liseye geçecek öğrencilerin yapmaları gerekenleri bir bir açıklamışlardı. Yine Eylül ayında yayınlanacak kılavuzda açık lise öğrencilerine yönelik yüz yüze sınav ve örgünden açığa geçecek öğrencilerin geçiş haklarını, e, kılavuzda belirtecekler arkadaşlar. Şimdi biz on ikinci sınıftan hep on ikilerden bahsediyoruz ama dokuz, on, on bir ve on ikilerden bahsedelim. Örgünden açığa geçecek öğrencilerin açık liseye geçişlerini nasıl zorlaştırabilecekleri hakkında birkaç değerlendirme yaptık. Şimdi daha önceki dönemlerde biz ara dönemlerde açık liseye geçiş yapamıyorduk örgündeki öğrenciler. Yani Eylül kayıtlarında örgünden açığa geçiş oluyordu. Şubat kayıtlarında örgünden açığa geçiş olmuyordu. Zaten, e, Mart'tan sonraki yani Mayıs kayıtlarında zaten hiç kayıt olmadığı için açık liseye hiçbir öğrencinin kaydı gerçekleşmiyordu. Birinci seçenek on ikinci sınıf öğrencilerinin sadece Eylül ayında açık liseye geçişlerine izin verilebilir. Bu iyimser bir seçenek. İkinci seçenek arkadaşlar, normal şartlarda örgün eğitimde iki sene sınıfta kalan bir öğrenci örgün eğitimden uzaklaştırılır ve açık liseye kaydı yapılır. Şimdi eğer bu tekrar geri gelirse, parantez içinde şunu da söylemek istiyorum. Yusuf Tekin liselerde sınıfta kalmayı artık tekrar gündeme aldıklarını ve sınıfta kalmanın tekrar olacağını söyledi. Bunu açık liseyle birlikte bir bağdaştırma yapacak olursak arkadaşlar, örgünde iki sene kalacak öğrencilerin otomatikman açık liseye geçişi gibi bir durum söz konusu olabilir. Yani öğrenci ara dönemde dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfta açık liseye geçişte Zorlukla karşılaşabilir. Bunun önü kapatılabilir. Ama öğrenci örgünde iki sene kaldıktan sonra açık liseye otomatik olarak geçişi yapılabilir. Dediğimiz gibi açık lisenin kılavuzu yayınlandıktan sonra, ilk kayıt ve kayıt yenileme kılavuzu yayınlandıktan sonra detaylara ulaşacağız. Bununla ilgili de çok fazla beklemeye gerek yok. Çünkü Ağustos sonuna doğru biz kılavuzun yayınlanmasını bekliyoruz. Açık lise öğrencileri çünkü ilk kayıt ve kayıt yenileme işlemlerini bekliyorlar arkadaşlar. Bakan Tekin yüz yüze sınavların artık olacağını söyledi ve açık lisedeki bu yoğunluğu azaltacaklarını söyledi. Dolayısıyla artık açık lise sadece eğitimini tamamlayamamış, yaşı ilerlemiş öğrencilere yönelik, yani hedefine uygun bir şekilde devam edeceğini üstü kapalı bir şekilde beyan etti arkadaşlar. Peki bu açıklamalar olmasaydı dokuz, on, on bir, on ikinci sınıftan açığa geçmek isteyen bir öğrenci ne yapacaktı? Yani bugün Yusuf Tekin'in açıklamaları olmasaydı ne olacaktı? Eylül ayında ilk kayıt ve kayıt yenilemeler başlayacaktı. Herhangi bir lise öğrencisi, örgünde okuyan bir lise öğrencisi, genelde on ikiler e, geçiş yaptıkları için herhangi bir on ikinci sınıf öğrencisi tasdiknamesini almadan sadece kimliği, fotoğrafı ve velisiyle birlikte bağlı bulunduğu halk eğitim merkezine giderek açık liseye kaydını yaptırıyordu. Bu kadar basitti açık liseye geçişler. Ama şimdiki dönemde, yeni dönemde açık liseye geçişle ilgili ne yapılabilir? Bunun cevabını önümüzdeki günlerde yayınlanacak kılavuzla bileceğiz arkadaşlar, öğreneceğiz. Peki yaş kriterine bakmadan ortaokulu bitirmiş bir öğrencinin açık liseye geçişi engellenebilir mi? Bizim eğitim sistemimizde bu engellenemiyor arkadaşlar. dört artı dört artı dört eğitim sisteminde öğrenci ortaokuldan mezun olduğu zaman direkt açık liseye hiç örgüne uğramadan direkt açık liseye kaydını yaptırabiliyor. Dolayısıyla ara sınıflarda açık liseye geçiş hakkında bir zorlaştırma söz konusu. Bunu da buradan altını çizerek söyleyelim arkadaşlar. Evet, açık lise öğrencileri Eylül ayında kayıt yenileme ve yeni kayıt işlemlerine başlayacaklar ve ders seçimleriyle birlikte derslerine çalışmaya başlayacaklar. Açıklise T V tüm ders videolarını yenilemeye başladı. Kitaplarını yenilemeye başladı arkadaşlar. Aralıkta yapılacak açık lise sınavlarına çok sıkı bir şekilde hazırlanmanızı istiyoruz. Açık lise öğrencilerini çok yakından ilgilendiren bir durum söz konusu değil. Şu anda örgünden açığa geçen öğrencilerle ilgili bir durum söz konusu. Dolayısıyla şu anda kaydı devam eden açık lise öğrencilerinin herhangi bir kaygı duymasına gerek yok. Onların kaygı duyması gereken tek şey sınavların online olmaktan çıkıp artık yüz yüzeye dönmüş, okullara dönmüş olması. Bunun için ne yapmak gerekiyor? Ders çalışmak gerekiyor arkadaşlar. Hepinize önümüzdeki süreçte, önümüzdeki sınav sürecinde başarılar diliyoruz. Gelişmeler oldukça sizlere bildirmeye devam edeceğiz.